Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Brawl Stars, Brawl Stars'a devam ediyoruz arkadaşlar. Bugün sizlerle yine Brawl Stars'ta ım, görevler yapacağız. Daha doğrusu Brawl Pass'ta şöyle göstereyim. Ama şuraya gelmeden önce e, bir konu var. Onu söylemek zorundayım. Öyle hissettim kendimi. Arkadaşlar e, şimdi benim kuzenimin kanalı var. M K M kuzenler. İşte orada e, bir tanesi yazmış ki arkadaşım herhalde Ateş Sıvı arkadaşım. Orada kötü bir söz kullanmış. Buradan e, söylüyorum, ismi de Yusufan. Yusufan o yorumu kaldır çünkü yakışmaz sana. Bence o yorumu da kaldır. Kanal, e, kuzenimin kanalını da kötüleme bence. Neyse biz oyunumuza dönelim. Bu arada e, ben tabi kapattıktan sonra görevler yapmaya çalıştım ama ne yapsam da şu robot işgali bölümünü geçemiyorum arkadaşlar. Öyle bir zor ki ben de onu yapmayacağım çünkü size e, göstermek amaçlı deneyeceğim yine. İki tane görev gelmiş. üç maç kazan elmas kapmaca modunda. üç bin puan, otuz bin puan, tamam işte. Ee, bir de hesaplaşma moduna gelmiş. Şimdi bakalım istediğimiz karakterle mi? Evet, istediğimiz karakter, biz Rosa'yı alalım. Zaten buradan görev olanlar belli. Elmas kapmacada ve buradan. Çift kulübü arkadaşlar, kulübümüz bura. Kırklar Esports. Arkadaşlar bu klana e, sadece davetle kabul ediyoruz. Arkadaşlar bu klanda biz şu anda turnuva yapacağız. Mahalle arası. Şurada gö- gördüklerinizin hepsi mahallemizde. Onlarla bir maç yapacağız. Mahalle turnuvası da çekeceğim arkadaşlar. Şimdi çok uzattık. Geçelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar geldik. Arkadaşlar artık ben de yorumları okumaya başlayacağım. Mesela en son videoda Muhammed diye bir arkadaşım Instagram'ını yazmış. Muhammed alt tirenler yirmi üç yirmi üç, o en son yorumu o yazmış. Artık ben de hem abone olanları hem de yorumları okuyacağım arkadaşlar. Şöyle tamam, dur. Şimdi ultiyi kullanmayalım. Arkadaşlar Brawl Stars'ı seviyorsunuz. Bunu da izlenmelerinizden görüyorum ama en çok sevdiğiniz seri buradan belli oldu. Çünkü dün gördüm. Yani inanamadım. on beş like almış ve elli bir görüntüleme. Arkadaşlar bu müthiş bir sayı benim için. Like e, rekorunu kırdık. Şöyle ultiyi hemen almalıyım. Hemen hemen ölmeden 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 şöyle ama son anda arkadaşım geldi. Heh, tamam.
Şimdi aa yenmişiz. Arkadaşlar öyle. Tamam. Hmm. Burada sadece cam basacağız. Bunu oynamayalım. Bu sıkıcı olur. Burada elmas kapmaca oynayalım bari. Oynayalım. Arkadaşlar bu arada her zaman ne yapsam da diyorum zaten demek zorundayım. Yine ba- balkon veya balkon kapısı açık olduğu için dışarıdan sesler geliyor ama sonradan videolarda gördüm ki onlar o sesler size gelmiyor. Eğer gelseydi ben videoyu resmen çekemezdim arkadaşlar. O kadar ki çok. Arkadaşlar bu arada daireden son çıkan kazanır iki de gelecek, merak etmeyin, çok e, sevmişsiniz. on beş like almış, rekor like sayısı. Şöyle ondan da başka kişilerle, ama tabi bazı kişiler değişmeyecek. Yani mesela Yusufhan, Abdullah ve Hüseyin. Mesela daha çok kişi getireceğiz. Ve daireden son çıkan kazanır iki yakında gelecek. Çünkü büyük bir ilgi gösterdiniz. Ben de gördüm onları. Hemen ultiyi de kullanalım. Rosa. Şöyle alayım şu elması da. Dur. Arkadaşlar Brawl Stars'ı da seviyorsunuz. Onu da gördüm. Brawl Stars'ı bir ara bırakmıştım. Ama daha artık bırakmayacağım. Ee, bıraksam silsem bile artık kaydettiğim için hesabım silinmeyecek. Öncekini kaydetmedim diye hesabım gitti. Gitmeseydi ama yine de aynı sayıda bir karakter sayımız var. Şöyle mahalle turnuvası da muhtemelen ya pazartesi ya da en geç bir çarşamba olur. Tahminen ben öyle düşünüyorum. Zaten bir yarın size belli edeceğim. Yani söyleyeceğim. Bugün günlerden pazar, yarın belli olur. Şöyle. Hı. Hop şöyle duracağım. Rosa yenmişiz. Arkadaşlar bir kişi de izliyor. Bakalım hangi arkadaşımdır. Rütbe yedi olduk arkadaşlar. Bakalım. Tamam. Bir iki, kaldı iki tane maç. Ama çıkalım bir bakalım. Kim bizi izliyordu? Bilmiyorum. Bir kişi izliyordu işte. Arkadaşlar Rosa'yı güçlendiriyorum ki çünkü mahalle turnuvasında Rosa ile oynayacağım. Rosa ve Rosa ve Rico Rosa ve Rico ile oynayacağım. Poco ile de hiç oynamadım. Onunla da oynarız bir iki el ama şimdi elmas kapmanın, kapmacanın ikinci bölümüne geçelim. Arkadaşlar ikinci bölümdeyiz. Bugün dörtte dört challenge değil ama bakalım dörtte dört yapabilecek miyiz? Eğer dörtte dört yaparsak beşte beşe geçeceğim. Bunu denemiştim. dörtte üç yapmıştık en fazla. İlk bölümlerde. Hop. Canmaz canmaz. Tamam.
Nita hop. Nita'yı alırım. Alırım alırım. Aldım. Çabuk çabuk çabuk. Kaç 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 kaç. Şöyle. Shelly. Gördüm seni. Tamam tamam. Gelin gelin gelin. Hop. Böyle alırım işte seni. Hop. Hop hop hop. Burada demiş. Burada. Arkadaşlar bu arada yeni karakter de geliyor. Nani, onu da size göstereceğim. Klanımıza da katılın arkadaşlar. Siz davet gönderin, biz kabul ederiz. Öleceğim öleceğim. Hayır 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 hayır. hayır. Bakalım hiç ölmeden e, bu maçı bitirebilecek miyiz? Hiç ölmemeye çalışacağım. Bakalım şöyle. Can toparladık. Geliyorum. Geliyorum. Hop. Gel gel. Hop. Ulti. Tamam. Colt Colt. Tamam, Colt'u da aldık ama Shelly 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 Shelly'yi de almalıyım. Hayır hayır hayır. Alın hemen. Alın. Hayır. Kırmızı takım ya. Ben ölmeyecektim. Zaten bende beş tane vardı. Onda da beş. Bu el gitti sanırım. Ama alabiliriz. Hadi. Hadi belki bir umut. Bir umut. Bir umut. Bir umut. on bir taneyi de Nita aldı. Kaçtı. Kaybettik arkadaşlar. Ee, eksi bir yedik. Bir şey olmaz. Bir görev yapacaktık. Görev olmadı. Şimdi geçelim üçüncü maça. Evet arkadaşlar, üçüncü maçımızdayız. Yani hesaplaşmayı saymazsak üç yüz. Bize doğru alalım elması. Hop böyle yardım yardım bul da bul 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 bul. Arkadaşlar benim ismim de M K M kuzenler. Size I D'mi göstereceğim. Oradan bakıp istek yollayabilirsiniz. Arkadaşlar klana gelenler, yani bu videodan görüp gelenler yazsın ki M K M videodan geldim. M K M kuzenler videosundan geldim ki yazın, arkadaşlarım kabul etsin ve anlasınlar ki benim, benim takipçim olduğumu. Şöyle hemen saklanalım. Arkadaşlar mesela sesler geliyor ama belki de videoda gelmiyordur, bilmiyorum. Şöyle şu anda dışarıdalar. Arkadaşlar dışarıda şu anda bir olay oluyor arkadaşlar, videoyu kesip geliyorum. Arkadaşlar dışarıda olay olmuş. Ee, ben de o yüzden gittim geldim, oyun attı kendiliğinden. Ee, gittim baktım ki arkadaşlar şey olmuş. İki tane çocuk motorlu ım, kaza yapmışlar. Ee, yere bıçak atıp kaçmışlar. Polisler de peşindendi. O dışarıdan gelen o sesler ondandı. O yüzden videoyu kestim. Baktım ne oldu dedim, bir şey oluyor. O yüzden kestim. Şimdi tekrar üçüncü maça geçip geliyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, üçüncü maçımızdayız. Hemen bir şey olmamış gibi devam ediyoruz.
Şöyle. Bunlar taraf. Colt Colt Colt. Vur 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 vur. Nita. Nita. Heh. Gel Poco. Ya bir canla kurtuldu. Hadi yallah. Hop. Hop. Geldiğiniz gibi ölün. Son anda. beş sıfır. Ben rahat alacağız gibi görüyorum. Barley'nin ne işi var tek iki kişinin ortasında. Şöyle. Arkadaşlar yine sesler geliyor. Bir şeyler oluyor ama balkona da gitmek istemiyorum. Çünkü orada baya bir ses var. Ama videodan sonra mutlaka gideceğim. Görev de yapıyoruz. O yüzden de kesmek de istemiyorum. Ama şu an şöyle hadi ikili combo yapar mıyım? Yapar mıyım? Yaptım be. Hadi üçlü, hadi üçlü, üçlü, üçlü. Alacağım. Hadi buranın içindesin. Üç kişi arasında kaldım. Ben ne yaptım ya? Bu da gitmiş köşede bekliyor. Ya saklanmaya gittiler. Aha alırım alırım alırım. Sen kimsin? Sen kimsin? Siz kimsiniz? Hop. Hayır hayır hayır. Ya koruyun beni, koruyun. Koruyun koruyun. Oyun bir, bir ara kastı. Arkadaşlar sekiz. Ama şöyle gide gel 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 gel. Tamam aldım aldım aldım. Poco'da hepsi. Kaçmam lazım. Kaçmam lazım. Poco'da sekiz tane var. Hayır. Hayır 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 hayır. hayır. Ya koruyun beni ya. Nita'yı alın, Nita'yı alın. Arkadaşlar canımı flip ulti ile var gücümle Poco'ya saldıracağım. Aha ulti ile kaçacağım. Kaçacağım kaçacağım. Alın. Ben de on iki tane var, benim kaçmam lazım. Bir daha hata yapamam. Hop. Arkadaşlar ben beklemek zorundayım. Çünkü ya da yirmi sıfır yendik arkadaşlar. Bu işimize yaradı. Şimdi son bir maç kaldı. Hadi geçelim son maçımıza. Arkadaşlar geldim, yani son maç dediğim videoyu bitirmiyorum. Video bu kadar kısa olmaz. Ee, yani görev için son maç. Hop. Şöyle gel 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 Jesse Jesse. Ya şu Colt öleceğim mi? Ölmedim ölmedim. Sakin şimdi. Hop. Çat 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 çat. Uf be, hareketi ki. Çok güzel oldu arkadaşlar. Şöyle. Tamam. Oo, bu bizden değilmiş Jesse. Şöyle şu. Aha. Aha, şu hareket yapacağım. Hop. Çat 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 çat. Aha.
Aha. Yani şanstan gittiler. Hepimiz öldük. Bakın gel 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 Jesse, gel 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 gel. Hop. Ya bu arkadaşlar susmam nedeni konsantre oldum. Gel gel, bunu almam lazım. Bunu aldım. Koruyun. Hop aldım. Koruyun. Hayır. Heh. Jackie son anda. Son anda. O o o. Altı. Ay. Yanlışlıkla boşa da kullandım. Şöyle. Gelin gelin hop hop hop. Sen kime saldırıyorsun? Hop. Ultisini atıp da ölüyor ya. Aha. Hah, kaç kaç, bu kadar bize yeter. Bu kadar bize yeter. Kaç, bul geliyor, koruyun. sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir, sıfır. Hadi sıfır. Arkadaşlar bu arada siz de kanalıma abone olun ve like atın. Görevim bitti, tamam. Görev bitti. Ama yüz tane jeton veriyor. Ama o bize yetiyormuş. Bakalım ödülümüz ne? İnşallah sandıktır. Arkadaşlar inşallah ben bir karakter istiyorum ya. Hadi ya bir karakter olsun, ona tamamlayalım. dört demesi mi lazım, üç mü bilmiyorum. Bu arkadaşlar sizin için. Bu kasa sizler için gelsin arkadaşlar. üç, iki, bir, sıfır. Arkadaşlar abone olun, like atın. Şimdi bastım. Bastım bastım bastım. Hadi ben bakmıyorum arkadaşlar. Geldi mi? Yok, gelmedi. O kadar sevindim. Bu üstte de zaten sandık yok. Arkadaşlar bu arada sezon bitmesine de yirmi saat kırk iki dakika kaldı. Savaşçılarıma birisine yükseltme geldi. Rico. Yükselt diyelim. Şöyle arkadaşlar size yeni gelen, hatta daha doğrusu yeni gelecek karakteri gösteriyorum. Nani geçen bölüm gösterdim ama tekrar görün. Arkadaşlar sabahki videoyu da izleyin. Arkadaşlar şöyle tam böyle yuvarlak yere tutturunca durun. Hop yuvarlak yere tutturunca iki bin yüz vuruyor.
Hop. Tamam. Tövbe tövbe. Ha. Şimdi arkadaşlar tek bir tanesi değerse dur bir tane şöyle. Bir tanesi değerse yedi yüz. Şöyle hop yedi yüz yedi yüz. Arkadaşlar ultisini göstereyim. Kontrolü şöyle. P U B G'deki drone gibi. Şimdi çıkalım. Tamam arkadaşlar, normal maç yapacağım çünkü görevler aa bitmedi. Şeyde var. Burada var. Bu görevi de yapalım. Kesmedim. Çünkü hemen eşleştim. Şimdi geçtim. Bu görevi de yapmak istiyorum. Hemen şöyle. Toplayalım toplayalım. Hop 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 hop. Al sen direkt git ona. Arkadaşlar bu da son maçımız olacak. Ee, diğer videolarda yapacağız. Görev gelene kadar arkadaşlar görevler yapıyoruz, bitiyor. O yüzden ben de daha normal maçlar yapacağım ve mahalle turnuvasını çekeceğim. Ölmeyeyim ölmeyeyim tamam. Görevler geldikçe size çekiyorum. Ama artık daha görevler gelmese de çekeceğim. Artık yorumlarınızı da okuyacağım. Yani merak etmeyin. Kurtarmalıyım adamın. Hayır. Hayır. Arkadaşlar dışarıda olaylar oluyor. Ben de bakacağım bir şimdi. Şöyle bakıyorum arkadaşlar. Dışarısı kalabalık, bir şeyler olmuş arkadaşlar. Şöyle bakalım bakalım hadi aldım aldım be, kaç kaç kaç, bu canla yapamazdık ama win alıyoruz arkadaşlar. beş maç yaptık herhalde, dördünü kazandık, bir tanesini kaybettik maalesef. Şimdi geçelim. Evet arkadaşlar, kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Bunu da alalım. Basalım bu osaya. Tamam. Bunu da basalım. Kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Görüşürüz. Bay bay.